Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına bomba gibi bir haberle sizlerin karşınıza geldim. İlk bölümlerde yan rol olarak oynayan ve menajerinin senaristlerle konuşması sonrası rolünün artıldığı iddia edilen Buğçe Buse Kahraman için ayrılık vakti geliyor mu? Dizinin ana hikayesini yazan Gülseren Budayıcıoğlu'nun yapım ekibiyle konuşup senaryonun dışına çıkılmamasını istediği haberlerinin ardından sürpriz bir değişim yaşandı ve Pelin karakteri Yalı'dan çıkarıldı. Kulislerde dolaşan iddialara göre Budayıcıoğlu dizinin seyrini değiştirdiği için Buğçe Buse Kahraman'ın diziden çıkarılmasını istedi. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.